Afyon arasında. E, bunun bilincindeyiz biz. Birkaç haftadır böyle hafif sallandık, olur bu müsabaka periyodunda. Ama bugün biz Sakaryaspor gibi oynadığımızı düşünüyorum. E, Sakaryaspor kendi oyununu oynadı. Haklı bir galibiyet aldı. E, iyi yolda gidiyoruz inşallah. Ya bugün e, Hekimoğlu berabere kalsa liderdik averajla. Biz sadece liderliği erteledik. Daha önceden de söylediğim gibi. İnşallah ilk yarıyı puan farkıyla lider bitirmek istiyoruz. Ya şöyle, e, takım iyi oynuyor. E, disiplinli bir oyunumuz var. Pozisyon vermekte zorlanıyoruz. Yani rakip pozisyon bulmakta zorlanıyor. E, gol konusunda da atıyoruz ama bakın yani yirmi iki gol atmışız, iki tane yemişiz. Hani e, kapanan bir takım değiliz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ko- yani kompakt oynayan, e, oyunu planlı oynayan bir takım olduk. E, gol yememek güzel. İnşallah bundan sonra da yemeyiz. Ama daha güzel, daha fazla gol atarak biz lider olmak istiyoruz. Ajax rakip falan, biz kendimizin rakibiyiz biz. Biz kendimizin rakibiyiz. Yani bu küstahlık olmasın, yani yanlış anlaşılmasın, kibir de olmasın. Ajax'la biz kendimizi tabii ki kıyaslama konusunda bir şey diyemeyiz. Ama biz Sakaryaspor olarak en iyisini yapmaya çalışıyoruz.